Parametreler, Medifol'ü diğer hasta takip programlarından farklı kılan en önemli özelliktir. Parametre yapısı sayesinde ihtiyacınız olan alanları istediğiniz gibi oluşturabilirsiniz. Parametre yapısında iki farklı parametre türü vardır. Birincisi sabit parametreler, ikincisi sizin eklediğiniz parametreler. Sabit parametreler sistem tarafından otomatik olarak atanan ve değiştirilemeyecek parametrelerdir. Sizin eklediğiniz parametreler ise istediğiniz gibi değiştirebileceğiniz ve silebileceğiniz parametrelerdir. Ameliyat parametreleri yeni bir ameliyat kaydı girerken ihtiyacınız olan tüm alanları oluşturmanızı sağlar. Yeni bir parametre eklemek için sayfanın sağ üst kısmında bulunan Yeni parametre ekle butonuna tıklıyoruz. Açılan pencerede parametre adı, parametre türü ve sıra numarası yer almaktadır. Örnek olarak parametre adına ameliyata giren doktorlar yazalım. Parametre türü olarak metin, uzun metin, tarih ve saat seçimi yapabilirsiniz. Ameliyata giren doktorlar için uzun metin parametresini seçiyorum. Sıra numarası eklediğiniz parametrenin listede hangi sırada yer alacağını belirler. Örnek olarak 5. sıra yazıyorum ve parametre ekle butonuma tıklıyorum. Gördüğünüz gibi 5. sırada ameliyata giren doktorlar olarak yeni parametremiz eklendi. Artık bu parametre yeni tanımlayacağınız ameliyatlar ve daha önceden tanımladığınız ameliyatlar için oluşturulmuş oluyor. Yeni ameliyat ekle dediğimizde gördüğünüz gibi son sırada ameliyata giren doktorlar alanımız açıldı. Daha önce eklemiş olduğunuz ameliyatlara da bu bilgiyi tanımlayabilirsiniz. Girmiş olduğunuz parametrenin karşısında bulunan düzenle butonundan parametre ile ilgili detayları düzenleyebilir. Sil butonundan ise bu parametreyi silebilirsiniz. Unutmamanız gereken, bu parametreyi sildiğiniz zaman bu alana kayıtlı tüm bilgilerin de silineceğidir. Yani ameliyata giren doktorlar adlı parametreyi silmek istediğinizde tüm ameliyat raporlarınızdaki alanlar silinecektir. Ameliyata giren doktorlar parametresini silmek için evet butonuna tıklıyorum ve gördüğünüz gibi parametremiz silindi.
Karşımızda bulunan tablo tamamen özelleştirilebilir bir yapıya sahiptir. Görüntülenen parametre sayısını değiştirmek için sol alanda bulunan gösterim sayısından istediğinizi seçebilir. Tablo içindeki verileri Excel ya da PDF olarak bilgisayarınıza indirebilir ya da kopyalayabilirsiniz. Tablo içinde eklediğiniz bir parametreyi bulmak için tablo içinde ara alanını kullanabilirsiniz.